Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. yedinci sınıfın ilk konusu tam sayılar ve tam sayılarla işlemlerle alakalı yeni nesil soru çözümleri yapacağız. Günlük hayatta da çok karşılaşıyoruz. Matematikte bundan sonra da çok fazla karşımıza çıkacak tam sayılar. Şimdi bunları hemen pekiştirmeye bakalım. Evet, herkesin en sevdiği konu tam sayılar ve bunlarla ilgili de yeni nesil sorular arkadaşlar. Hemen çözmeye başlayalım. Matematik öğretmeni İlkay Hanım altı tane pimpon topunun üzerine aşağıdaki sayıları yazmıştır. Okul bahçesinde yapılan bir etkinlik için öğrenciler sırasıyla topları bir çubuk yardımıyla yere kazılan bir çukura düşürmeye çalışmaktadır. Ahmet sıra kendisine geldiğinde bir, iki ve beş numaralı topları çukura düşürebilmiştir. Buna göre Ahmet'in çukura düşüremediği topların üzerinde yazan sayı, sayıların değerleri çarpımı kaçtır demiş. Şimdi bakıyorum. biri düşürdü, ikiyi düşürdü, beşi düşürdü. Düşüremediklerinin değerlerinin çarpımını istiyor. Bakıyorum eksi üçün mutlak değeri. Eksi üçün mutlak değeri nedir? üçtür. Mutlak değerin içerisinden sayılar pozitif bir şekilde çıkıyorlardı. Eksi üç dışarı üç diye çıktı. dört var. Bir de eksi beş var. Şimdi dört kere üç on iki. İkisi de pozitif olduğu için artı on iki. on iki ile de eksi beşi çarpacağım. Önce sayıları çarpıyorum. on iki ile beşi çarptım altmış. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi. Eksi altmış benim cevabım Adana. K ve L cisimleri aşağıdaki birim kareli zemine şekildeki gibi yerleştirilmiş ve bu cisimlerin her karesine birer tam sayı yazılmıştır. Birim kareli zeminin A ve B sütununda bulunan tam sayılardan L cismi üzerindeki tam sayılar taban, K cismi üzerindeki tam sayılar üst kabul edilerek A ve B sütunlarındaki üst sayıların sonuçları hesaplanacaktır. Buna göre K ve L cisimlerine aşağıdaki öteleme hareketlerinden hangisi uygulanırsa A artı B'nin en büyük değeri bulunur demiş arkadaşlar. Örneğini de vermiş. Eksi üçün birinci kuvveti artı eksi ikinin ikinci kuvveti hesaplıyoruz ve toplayarak bulacağız. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şıkları tek tek yapacağız. A şıkkına bakıyorum. K cismi iki birim sola ötelenirse. K cismi hangisi? Mavi olan. iki birim sola ötelersem ne olacak? Bir birim geldiğinde burası iki olacak. Diğeri geldiğinde üç. Yani burada üç yazacak, altı yazacak. Yani ben eksi üçün üçüncü kuvveti artı eksi ikinin altıncı kuvvetini hesaplayacağım. Hesaplamasını birazdan yapayım. Önce şu yazılı şeyleri, sayıları bir bulalım. L cismi iki birim sola ötelenirse demiş. L cismi hangisi? Sarı olan. Şunu bir silelim.
Ee, bunu ne yapıyor? iki birim sola ötelerse. E, bir birim buraya gelir. iki birim buraya gelir. Şöyle yapalım. Eksi üç, eksi iki. Ne yapacak? Eksi üçün beşinci kuvveti. Eksi üçün beşinci kuvveti artı eksi ikinin dördüncü kuvveti yapacak. C şıkkına geliyorum. K cismi bir birim sağa ötelenirse diyor. K cismi mavi olandı. Sağa doğru giderse burada ne yazacak? bir yazacak. Burada da dört yazacak. Ne yapacağım? Eksi üçün dördüncü kuvveti artı eksi ikinin birinci kuvveti olacak. Denizli'ye gelelim. L cismi bir birim sağa ötelenirse. Şimdi şunları silelim karışıklık olmasın. L cismini ne yapıyor? Sağa öteliyor. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Eksi iki buraya gelecek. Eksi üç buraya gelecek. Eksi üçün karesi artı eksi ikinin üçüncü kuvveti olacak. Şimdi şunları hesaplayalım. Eksi üçün küpü. Ne yapıyorum? üç tane eksi üçü yan yana yazıp çarpıyorum arkadaşlar. Eksi üç çarpı eksi üç çarpı eksi üç. üç kere üç dokuz. dokuz kere üç yirmi yedi. Eksi çarpı eksi artı, artı çarpı eksi eksi oluyor. Yani zaten ben şunu biliyorum. Negatif sayıların tek kuvvetleri negatif olur. Eksi yirmi yedi. Şuraya da bir rengi değiştirelim. Rengi şuradan mavi yapalım. Şuraya eksi yirmi yedi diyelim. Eksi ikinin altıncı kuvveti. ikinin altıncı kuvveti altmış dört yapıyor. Negatif sayının çift kuvveti de pozitif yapar arkadaşlar. Düşünün, elimde altı tane eksi var. Bu artı oldu. Bu da artı oldu. Bu da artı oldu. Bu artıları eksi yapabilecek bir eksi kalmadı. Hepsi çiftlendi. Eksi çarpı eksi artı oldu. Değil mi? Çiftlendiği için de ortamda bir eksilik yaratacak bir eksi kalmadı. Ne dedik? Artı altmış dört. Artı altmış dört. Bunu hesaplarsak ne yapıyorduk toplama çıkartma yaparken tam sayılarda? Biri artı biri eksi ise eğer çıkartma işlemi yapıyorum. altmış dörtten yirmi yediyi çıkartacağım. on dörtten yedi çıktı, yedi kaldı. beşten iki çıktı, üç kaldı. otuz yedi. Büyük olanın işaretini koyacağım arkadaşlar. Büyük olan kim? Artı altmış dört. Yani burası otuz yedi yaptı. Şimdi buraya geliyorum. üçün beşinci kuvveti. Hmm, üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi. yirmi yedi ile ben dokuzu çarpacağım. Çünkü beş tane üç olması gerekiyor. üç tanesi yirmi yedi yaptı. Buradaki de üç kere üç dokuz. yirmi yedi ile dokuzu çarpacağım. dokuz kere yedi altmış üç. Elde var altı. dokuz kere iki on sekiz. altı daha yirmi dört. iki yüz kırk üç oldu. Bakıyorum. Eksi üç negatif sayı. Üssü tek kuvvet. Yani sonuç eksi çıkacak. Eksi iki yüz kırk üç. Artı diyorum. Neden artı? Çünkü gördüm. Eksi ikinin dördüncü kuvveti demiş. Negatif sayının çift kuvveti pozitif olur. ikinin dördüncü kuvveti de on altı yapar. Bunu hesaplamayacağım arkadaşlar. Görüyorsunuz ben en büyük değeri arıyorum. Burada ek-, eksi iki yüz kırk üç var. Artı on altı var. Sonucun negatif çıkacağı çok belli. O yüzden B'yi hiç hesaplamıyorum.
C'ye gelelim. Eksi üçün dördüncü kuvveti demiş. Eksi üçün ben e, üçüncü kuvvetinin yirmi yedi olduğunu biliyorum. Tekrar bir üç ile çarparsam yirmi yediyi seksen bir yapacak. Eksi yine içerisi negatif. Üssü çift kuvvet. Ne yapıyor arkadaşlar? Pozitif. Burası seksen bir yapıyor. Eksi ikinin birinci kuvveti. İçerisi negatif. Üssümüz tek kuvvet yani eksi iki oldu. seksen birden iki çıkarsa ne olur arkadaşlar? yetmiş dokuz olur. Bunu burada yazdım dursun. Denizli'ye bakıyorum. Eksi üçün karesi dokuz. Eksi ikinin küpü eksi sekiz yapar arkadaşlar. Yine negatif sayı. Yine tek kuvvet. Zaten burayı çok karıştırıyorsunuz. O yüzden de bol bol sorularda bunlar var. Bunu unutmuyoruz. Negatiflerin tek kuvveti negatif. Negatiflerin çift kuvveti pozitif olur. dokuzdan sekiz çıkarsa da bir kalır. E, en büyüğü Ceyhan olur. İstanbul'dan Bursa'ya gitmek için yola çıkan İsmail, Kocaeli iline varmadan önce yolun herhangi bir yerinde karşılıklı olarak aşağıdaki tabelaların bulunduğunu görüyor. Hmm, tabelalara gelmeden gittiği yönde baktığında görünen tabela neymiş? Kocaeli'ye yüz yirmi kilometre var, Bursa'ya iki yüz yetmiş kilometre var. İstanbul arkasını dönüyor bakıyor. Tabelaları geçtikten sonra arkasına dönüp baktığında da İstanbul'a yirmi kilometre var görünüyormuş. Bu tabeladan sonra aynı güzergahta saatte ortalama yüz yirmi kilometre hızla iki saat yol aldıktan sonra aşağıdaki hangi iki tabelayla karşılaşır diyor. Şimdi bu adam bir saatte yüz yirmi kilometre yol alıyorsa eğer iki saatte yüz yirmi çarpı ikiden iki yüz kırk kilometre yol alması gerekiyor. Tamam. Şimdi şuna bakıyorum. Bursa'ya iki yüz yetmiş kilometre vardı değil mi? iki yüz kırk kilometre gittiysem Bursa'ya otuz kilometre kalması gerekir. Bursa otuz, Bursa otuz, Bursa kırk, Bursa gitti. <laughs> Bursa Denizli'de otuz kilometre. Tamam. Şimdi Kocaeli'ne bakıyorum. yüz yirmi kilometre vardı. E ben iki yüz kırk kilometre gittim. Şimdi bir saat sonra ben zaten Kocaeli'ye varmış oldum. Bir saat daha gittiğim için, iki saat gittiğim için Kocaeli ne yaptı arkadaşlar? Bu ilk tabeladan kalkmış oldu. O yüzden burada sadece Bursa yazıyor. Sonra diğer tarafa geliyorum bakın. Burada da ne yazması gerekiyor? Şimdi bir saat sonra gelmiştik değil mi? Kocaeli'ye geldim. Aradan bir saat daha geçtiği için Kocaeli'ne yüz yirmi kilometre olması gerekiyor. Burada yüz yirmi, burada yüz yirmi, burada yüz. Denizli'yi de attım gitti çöpe. Sonra bakalım İstanbul kaç olacak? Şimdi ben gidiyorum yirmi kilometre gitmişim. iki saat gitmeden önce baktım değil mi? yirmi kilometre yazıyor. E ben üstüne iki yüz kırk gittim. Şuraya yazalım iki yüz kırk. yirmi de zaten daha önceden gitmiştim. Ne yaptı? iki yüz altmış. Bakın iki yüz kırk olmaz. yirmi kilometre gittim. Bunu unutmayın. O yüzden cevabım ne çıktı? Adana çıktı.
Bir iş yerinde beşinci katta bulunan Arda asansöre binerek sırasıyla eksi iki, beş, sıfır, eksi üç, on butonlarına basıp belirtilen katlarda yapması gereken işlemleri yapmıştır. Buna göre Arda'nın yapmış olduğu yer değişikliği toplam kaç kattır demiş. Bakalım, Arda beşinci katta duruyordu. beşinci kattan eksi ikiye gitti arkadaşlar. Ne yaptı? beş kat sıfıra kadar, iki kat da yer altına indi. Toplamda burada yedi kat yer değiştirmesi var. Eksi ikiden sonra nereye gitti? beşe. Aynı şekilde eksi ikiden sıfıra iki kat düşünüyorum. sıfırdan beşe beş kat, yedi kat burada. Sonra kim var? sıfır. Tekrar bu sefer zemine inecek. beş kat da burada. Şimdi yer değiştirme dediği için bana herhangi bir eksilik almıyorum. Çünkü toplamda gittiği katı buluyorum arkadaşlar. Sıfırdan sonra nereye gitti? Eksi üç. üç kat da burada aşağı indi. Sonra nereye gidiyor? Eksi üçten ona gidiyor. Eksi üçten sıfıra üç, sıfırdan ona on. Toplamda on üç kat yer değiştirmiş oldu. Şimdi bu sayıların hepsini toplayalım. yedi, yedi, on dört yaptı. beş, üç daha sekiz yaptı. on dört, sekiz daha yirmi iki yaptı. yirmi iki ile on üç toplarsak iki, üç, beş, iki, bir, üç. Toplamda otuz beş kat gezdi arkadaşlar Arda asansörle. Bir düzlem aynanın karşısındaki cismin görüntüsü cismin aynaya olan uzaklığı kadar ve zıt yönde oluşmaktadır. Sayı doğrusu şeklinde düzenlenmiş ve K ve L yollarının artı beş ve eksi iki noktalarında şekildeki gibi iki çocuk bulunmaktadır. K yolunda eksi iki noktasına, L yolunda ise artı dört noktasına birer düzlem ayna konulduğunda oluşan görüntülerin bulunduğu noktaların karşılık geldiği tam sayılar K üssü ve L üssü olduğuna göre K üssü artı L üssü kaçtır demiş. Şimdi ne yapıyorduk? Buraya aynaya kadar olan mesafe olacak ama zıt yönde olacak değil mi arkadaşlar? Zıt yönde oluşmaktadır. Şimdi bakıyorum. Önce K üssünü bulalım. Burada beşten eksi ikiye ne kadar mesafe var? beş eksi eksi ikiden eksi eksi yan yana gelince arada parantezle ne yapıyorduk? Şurayı kocaman bir artıya çeviriyorduk arkadaşlar. beş, iki daha yedi. E bu adam burada beşte duruyor. Burada yedi birim var. Ne yapacak? Eksi ikiden yedi birim sol tarafa gidecek. Eksi iki eksi yedi yapacak. Yani ikisi de eksi olduğu için, işaretleri aynı olduğu için toplama yapıyorum. Eksi dokuz. Borçlarımı topladım arkadaşlar. Bu kim? K üssü. Tamam. Şimdi L üssünü buluyorum. Burada da dört eksi eksi iki arada ne kadar mesafe var bunu bulup isteyen buradaki birimleri de sayabilir tek tek. Ama biz matematiksel cümle kullanarak yapalım. Yine arada iki tane eksi parantezle ayrılmışlar. Ne yapıyorum? dört, iki daha altı. altı birim var ayna ile bu çocuk arasında. Sonra ne yapacağım? Bu sefer dördün sağ tarafında olacak. Sağa doğru gittiğim için ekleme yapacağım. dörde altı eklersem on birim sağ tarafta olacak. Yani onun üstünde olacak. Bu da kim arkadaşlar? L üssü. Bize K üssü L üssünü topla diyor. Ben on artı eksi dokuz yaparsam eğer, bakın biri artı biri eksi çıkartma işlemi yapıyorum ve büyük olanın işaretini koyuyorum. Artı bir ile cevabım Bursa oluyor. Çok güzel bir soru. Sıcaklık deniz seviyesinden yukarı doğru çıktıkça her iki yüz metrede bir derece azalırken deniz seviyesinden aşağıya doğru inildikçe her otuz üç metrede bir bir derece artar. Bu soruyu neden aldım arkadaşlar? Böyle bir soruyu, yani yukarı doğru çıkıldıkça değişen hava sıcaklığı, aşağı doğru inildikçe değişen hava sıcaklığı, böyle bir soru tarzı olmayan soru bankası bulamazsınız. yedinci sınıfta tam sayılar konusunda bu soru tarzı bütün soru bankalarında vardır. O yüzden bu soruyu seçtim sizler için. A noktası deniz seviyesinin bin metre yukarısındaymış. B noktası ise deniz seviyesinden yüz doksan sekiz metre aşağıdaymış. A noktasında sıcaklığın eksi on dört derece olduğu bir anda A noktasında eksi on dört santigrat dereceymiş. B noktasındaki sıcaklığın kaç derece olması beklenir diye soruyor. Tamam, ben şimdi ne biliyorum? Yukarıya doğru çıktıkça iki yüz metrede bir santigrat derece azalıyormuş, değil mi? Azalıyor. Yukarı doğru çıktıkça oluyor. E ben A noktasından aşağı ineceğim arkadaşlar. E o zaman ne olacak? Ben bir derece artıracağım. Bakıyorum bin metre. bin metre bölü iki yüz yapıyorum. Çünkü her iki yüzde bir derece artıracağım. binin içinde kaç tane iki yüz var? beş tane. O zaman ben beş tane bir derece ne yapacağım? Artıracağım aşağı indiğim için. Çünkü azalırken diyor bir derece azalıyor. Bu yukarı çıktıkça aşağı indiğim için bunu da artıracağım. Ne yapacağım? Eksi on dört artı beş. Cevabım ne oldu? Eksi dokuz. Nerede? Deniz seviyesinde. Şurada. Eksi dokuz santigrat derece. Şimdi ne yapacağım? B noktasına ineceğim. Bana diyor ki ama deniz seviyesinden aşağı doğru inildikçe her otuz üç metrede bir, bir derece artıyormuş. Burada da kim var? yüz doksan sekiz metre. Ben ne yapıyorum yine? yüz doksan sekizi otuz üçe böleceğim. Bakıyorum sekiz var. üçün katları arasında altıyı hemen yakaladım. altı kere üç on sekiz, bir, on sekiz, on dokuz. Şurası sıfır kaldı. Yani altı tane bir derece artıracağım demek bu. Eksi dokuz artı altı yaparsam cevabım ne gelecek? Eksi üç gelecek Denizli B noktasındaki sıcaklık değeri.
Evet, sorularımızın sonuna geldik arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Ve videoları arkadaşlarınızla da paylaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.